Var. Kilo vermeye çalışıyoruz fakat bazılarımızın metabolizması diğerlerine göre daha yavaş oluyor.
Evet, en sık duyduğumuz soru.
Evet, bunu nereden anlayabiliriz? Yani e, bu metabolizma ritmimizin diğerlerinden daha yavaş olduğunun işareti nedir mesela?
Aslında şöyle, e, şimdi ben birazcık daha olayın derinine inmek istiyorum. Yani inşaatın temeline inmek istiyorum. E, bana gelen danışanlarım ya da öğrencilerim de, hocam benim metabolizmam çok yavaş, kilo veremiyorum. Hocam sabah akşam deliler gibi yap- spor yapıyorum ya da diyet yapıyorum, kilo veremiyorum. Neden veremiyorsun? Yani kilo verememe sebebin e, psikolojik e, durumdan dolayı mı? Yani duygusal açlıktan dolayı mı yemek yiyorsun, kilo veremiyorsun? Yoksa fizyolojik sebeplerden, yani hormonal bir bozukluktan dolayı mı kilo veremiyorsun?
Hı hı.
Bunun haricinde de e, asıl temelde gece yenilen, maalesef geç yenilen yemekler var.
Temelinde ne var?
Yani ben mümkün olduğu kadar gece yemeğini hiçbir öğrencime ya da hiçbir danışanıma tavsiye etmiyorum. Ya erken saate alacağız, hafif şeylerle geçiştireceğiz ya da tamamen gece yemeğini ortadan kaldıracağız.
Ne olmalı sizce?
Yani akşam aslında altıdan sonra yeme içme işlemi tamamen kesilmeli ki e, biliyorsunuz Amerika'daki Mehmet Öz hocam bunu e, üçe kadar çekti. O şöyle bir şeyi tavsiye ediyor ki ben burada galiba bayağı bir vicdanlıyım. Tek öğün hiçbir şey şöyle e, on iki iki arası yediriyor size ve yirmi iki saat aç bırakıyor.
Üçten sonra hiç mi yemeyin diyor Mehmet Hocam. Aa, kaçırmışım bunu ben.
O yirmi dört saatte.
Ne yaptım Mehmet Hocam ya? <laughs>
Aslında çok sağlıklı. Neden açlık hakikaten sağlıktır? Özellikle de gece açlığı. Neden gece açlığı? Çünkü siz yemek yediğinizde e, gece e, organlarınız, hormonlarınız dinlenme halinde olmuyor, yenilenme halinde olmuyor. O yemeği sindirmekle uğraşıyor.
Doğru. Aslında yenileyeceğine vücudu değil mi?
Yani bir tabii, tabii hücrelerimizin yenilenmesi için gece açlığı, uzun açlıklar, karbonhidratı kesip, egzersiz yapıp ve mümkünse sağlıklı beslenip, yani şunu da çok duyuyorum. Hocam işte ben eve geliyorum saat dokuz on. Şimdi ben o saatte yani midem kazınıyor. Midem kazınıyorsa bitki çayı iç, süt iç, fen, çiğnemeli bir şey asla. Bunu istemiyorum. Yani çiğnemesiz. Çay da olur, süt de olur. Dediğim gibi Mehmet Öz Hocam bunu o iki saate bırakıyor. on iki iki arası tek öğün diyor.
Peki içme olmasın bile dediğinizde su dahil değil, değil mi?
Yok, su dahil değil yani.
Hı hı.
Mesela bir atıyorum taze sıkma bir meyve suyunun bile bir şekeri var o saatte. Çünkü dediğim gibi hücrelerin kendini yenilemesi gerek. Sindirimle uğraşmamalı.
Hı hı.
Uyku da çok önemli. Melatonin dediğimiz şey en kıymetli şey. Gece on birde uykuda olmamız lazım bizim.
Hı hı hı.
Yani hücre yenilenmesi mesela hastalıklarımızın ana temelinde ne var? Gece yenilen geç yemekler var. Sen bunu evet belki bugün egzersizini yapmıyorsun, sağlıksız besleniyorsun, stresli bir hayat yaşıyorsun. Stres de burada çok önemli ama bunun acısı senden bugün çıkmıyor.
on sene, yirmi sene, otuz sene sonra çıkıyor. Dolayısıyla bunların hepsini e, düşünürsek sanırım e, burada ben danışanlarıma bir farkındalık yaratıp e, onlara bir temel hazırlayıp, bir program hazırlayıp ve öncelikle ikna edip, çünkü e, bilme, bilinmeyen bir şey ancak öğrenildiğinde, bilindiğinde insan ikna oluyor, farkında oluyor ve işte o zaman kabul ediyor Hı. ve işte o zaman alışkanlıklarını kırıyor. Yani e, şöyle bir laf var, çok da severim o lafı. İnsan alışkanlıklarının çocuğudur. Hakikaten öyle. Yani o alışkanlıkları ben farkındalık yaratıp kırdığım zaman muhteşem sonuçlar ortaya çıkarıyorum.
Evet işte.